Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size şifalı bitkilerden olan labadanın faydaları ve kullanım şekilleriyle ilgili bir video hazırladım. Labada, diğer adıyla efelek. Kara buğdaygiller familyasından olup kuzu kulağının yakın akrabası olan labadanın ülkemizde yetişen yirmi beş kadar türü vardır. Bunlardan en yaygın olan labada, sulak yerlerde, dere kenarlarında kendiliğinden yetişen, aynı zamanda tarımı da yapılan ve yarım metre ile iki metre arasında boylanabilen çok yıllık otsu bir bitkidir. Haziran-Eylül ayları arasında yeşilimtırak küçük çiçekler açar. Köklerinde nişasta, şeker, reçine türevleri bulunur. Yaprakları sebze olarak da yenilebilir. Ev ilaçlarında kökü ve yaprakları kullanılır. Yazın açan çiçekleri gövdenin tepesinde kırmızımsı, yeşil renkli salkımlar halinde bulunur. Bitki çiçeklerinden olgunlaşan meyvesindeki tohumlarla çoğalır. Labadanın yapraklarında çeşitli mineral ve vitaminler, kazık köklerinde nişasta, şekerler, reçine ve antrakinon türevleri bulunur. Anadolu'nun bazı yerlerinde labada yapraklarıyla salata, sebze yemekleri ve efelek dolması denilen özel et yemeği yapılır. Meyvelerinin demlendirilmesiyle yapılan gığış çayı bazı yerlerde çay olarak tüketilir. Labadanın faydaları. Yaprakları bedeni güçlendirici toniktir. İştah açıcıdır. Kanı ve bağırsakları temizler. Hafif müsil etkisi vardır. Kökü kaynatılıp içilirse bütün kaşıntıları keser. Yeşil tohumları kaynatılıp içilecek olursa anne sütünü artırır. Mesane tıkanmasını giderir. Vücuttaki toksik maddelerin atılmasına yardımcı olur. Bu özelliğiyle karaciğeri temizler. Deri hastalıklarında egzama, mantar gibi fayda sağlar. Labadanın kullanım şekilleri. Çay olarak kullanımı. Labadanın yaprakları çiğ olarak yenir. Ya da bir litre suya elli gram taze labada yaprağı konulup on beş yirmi dakika kadar kaynatılır. Böylece elde edilen içecek günde iki üç kez birer bardak alınır. Deri hastalıklarında kullanımı. Yaprakları deri hastalıklarında oldukça etkilidir. Çıbanları olgunlaştırır. Yara ve egzamaları iyileştirir. Bu etkileri sağlamak üzere labadanın yapraklarıyla yara lapası hazırlanır ve şikayet edilen yerlere dıştan uygulanır. Müsil olarak kullanımı. Kökü müsil etkisi gösterir. Bunun için kökünün yüzde beşlik bir içecek hazırlanarak yüzde beş oranında günde iki üç kez birer bardak içilmesi önerilir. Labadanın kullanımıyla ilgili e, videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmak için abone ol butonunu tıklamayı unutmayın.